Değerli basın emekçileri, öncelikle hoş geldiniz ve sizlere teşekkür ediyoruz. Böyle bir yağmurlu günde kentimiz için çok önemli bir açıklamada burada bulunduğum için sizlere teşekkür ediyoruz. Doğrusu sizler de yakından takip ediyorsunuz. Kentimizde Amedspor'un, Diyarbakırspor'un kullandığı Siirt Stadyumumuzun bu sezon başlayan sorunları maalesef kangrenleşerek devam ediyor ve bir çözüm bulunamadı. Bununla ilgili dönem dönem sizlerle birlikte bazen açıklamalar yaptık. Bazen yapılan girişimlerle ilgili sizlere bilgi verdik ama gelinen noktada liglerin bitmesine yakın halen sorunun çözülmediği, çözümle ilgili de doğrusu sağlıklı bir noktaya gelinmediğiyle ilgili de bilgiler alıyoruz. Tabii ki biz bununla ilgili Diyarbakır Amedspor'un yönetim kurulu ve Amedspor Yüksek İstişare Kurulu olarak bu sürecin kentle ilgili bir an önce bitirilmesiyle ilgili bir basın açıklaması yapacağız burada. Öncelikle bu basın açıklamasının sadece bu basın açıklamasıyla sınırlı olmayıp bunu Spor Bakanımızda, Cumhurbaşkanımıza kadar ulaştırılıp yaşanan bu mağduriyeti hem giderilmesi hem de bu kentteki spor kulüplerinin yaşadığı sorunu bir an önce ortadan kaldırılması ile ilgili süre gelen ortak sizlerle birlikte sizi bilgilendireceğimiz eylemlerimiz de olacak. Ben öncelikle bugüne kadar bu sürece destek veren platform, sivil kent koruma ve dayanışma platformu, sivil toplum örgütleri, Amedspor sonra da doğrusu bu iş bu kente yakışır bir şekilde düzelene kadar da bu süreci ve bu eylemliği devam ettireceğimizi de ben buradan ifade etmek istiyorum. Ve ortak hazırladığımız basın metnini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bu süreci kucağında bulan Sayın Valimizin de çok çabasının olduğunu da ama sonuç alamadığımızı da burada belirtmekte fayda var.
Değerli basın mensupları, geçtiğimiz sezondan bu yana bitmek tükenmek bilmeyen bir stat sorunumuz var. Bu sorunun çözümü için görüşmediğimiz hiçbir kişi ve kurum kalmadı. Birinci sıradaki muhatabımız Diyarbakır Gençlik Spor İl Müdürlüğü de maalesef aylardır geçiştirmek dışında hiçbir çözüm geliştirmiyor. Şehrin bileşenleri tarafından maddi destek sunulan ve bütün maddi imkansızlıklara rağmen maçların oynanması için Amedspor tarafından kiralanan Diyarbakır Stadyumu maalesef bilinçli bir şekilde bu sezonki en büyük rakibimiz haline gelmişti. Sezon başından beri stadın uygun olmaması nedeniyle kulübümüz Amedspor maçlarını dışarıda oynamak zorunda bırakılmıştı. İç sahada oynanan maçlarda zemin bozukluğundan kaynaklanan birçok futbol emekçimiz sakatlıklarla karşı karşıya kalmıştı. Sadece kendi sporcularımız değil, rakip takım futbol emekçilerinin de zeminden kaynaklı sakatlık yaşanmamasını istiyor. Bugün maddi ve manevi zararını karşılamak mümkün değildir. Bu sezonun ikinci hafta maçında Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu ve bütün yetkililerin gözü önünde bir nezalete şahit olduk. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Hacı Osmanoğlu'nun da bu sorunun acilen çözülmesi için yetkililerinden ricada bulundu. Bizler de sezon başından beri onlarca kez ısrarcı bir şekilde sözlü ve yazılı talepte bulunduk. Bu sorun sanki Amedspor camiasının sorunuymuş gibi yetkililerin çoğu başını kuma gömdü. Oyalamacı bir tavır içine girdi. Stat sorunu sadece Amedspor'un sorunu değil, bu kentte yaşayan herkesin sorunu. Burada en büyük sorumluluk Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nündir. Başka kentlerde 6 ayda bir stat sıfırdan inşaatı başlanıp bitirilirken bizde bir yıla yakın bir süredir çim sorunu çözülemedi. Amedspor Yönetim Kurulu ve Yüksek İstişare Kurulu olarak defalarca görüşmeler yaptık. Kentteki siyasi parti temsilcileri sorunu sürekli meclise taşıdı. Onlara da teşekkür ediyoruz. Taraftar gruplarımız defalarca gündemleştirdi ama yine de sorun çözülememiştir.
Sorunların çözümüne dair tüm diyalog kapılarını açık tutmamıza rağmen maalesef tatmin edici hiçbir olumlu geri dönüş alınamamıştır. Amedspor camiası büyük bir camiadır. Her kurum ve kişinin büyük ciddiyet ve hassasiyetle muhatap alması gerekir. Spor kamuoyu ve Diyarbakır halkı yaşadığımız stat sorununu kasıtlı ve bilinçli bir yaptırım ve cezalandırma olarak değerlendiriyor. Tüm girişimlerimizin sonuçsuz kalması yapılan bu değerlendirmeler ve soru işaretlerini daha da belirgin hale getiriyor. Israrla görevini yapmaktan kaçınan ve sürekli bahanelerin arkasına sığınan Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nü müdürünü derhal istifaya davet ediyoruz. Bu sorunun en hızlı şekilde ve kent kamuoyuna doğru bir şekilde aydınlatarak çözülmesi temel talebimizdir. Biz demokratik protesto hakkımızı ve taleplerimizi bundan sonra daha gür bir şekilde seslendirmeye devam edeceğiz. Diyarbakır'daki bütün kurumları, sivil toplum kuruluşları, Amedspor taraftarlarını yapacağımız çağrı, eylem ve tüm protestolara davet ediyoruz. Özellikle katılım konusunda herkesi bu açıklamalara ve bu çalışmalara davet ve katkı bekliyoruz.